فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً. O gün bir tavsiye bile vermeye güçleri yetmez. Bir tavsiye bile vermeye güçleri yetmez. وَلَا اِلَى اَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. Ve ehillerine de, kendi ailelerine de geri dönecek değiller. Sonları bu kadar. Daha yeni dediler ya, ne zaman o azap gelecek eğer siz doğruysanız? Allah Azze ve Celle diyor ki o azap geldiğinde bir tane tavsiye bile yapamayacaklar. Bir tane vasiyet bile yapamayacaklar. Niye vasiyet? Bakın ilk başta, bugünün ilk başladığımız şeylerde adam hani kendi çocuğunu gemiye bindirir, o gemide zürriyetler devam eder. Normalde insan kime vasiyet bırakır? Kendi çocuklarına, değil mi? Ama Allah Azze ve Celle bu ayette resmen şunu söylüyor. Çocuklarının istikbalini düşünmeden önce kendi akideni önce bir düşün. Çünkü senin akiden doğru olmadıktan sonra, sen şirkle, küfürle öldükten sonra senin çocuklarının zengin olması, doktor olması neyi ifade eder ki? Bakın İslam'da sıralama çok önemlidir. O da nedir? Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi ateşten koruyun. Kendisi için bir şey yapamayan bir insan İsrail'e karşı bir şey yapmaz. Amerika'ya karşı bir şey yapamaz. Daha kendi kalbine şeriatını getirmemiş. Kendi evine şeriatı getirmeyen adam kafirlere karşı cihat yapamaz. Münafıklıktan başka bir şey değildir. Onun için Müslüman önce kendi evini düzeltecek. Kendi evinden önce kendi kalbini düzeltecek ve ondan sonra bu dini dışarıya sayacak. Ve bakın gerçekten ayet muhteşem. Ona bile güçleri yetmeyecek. Bir de bak tevsiyeten bir tane bir tane vasiyet bile yapamayacaklar. Bu ne delalettir biliyor musun? Kıyamet günü aniden gelecek. İnsanların beklemediği bir anda kıyamet kopacak. Ve öyle bir gün olacak ki يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. O gün kardeş kardeşten kaçacak. Anasından babasından kaçacak. وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. Karısından yani eşinden çocuklarından kaçacak. Niye? لِكُلِّ امْرِئٍ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Çünkü o gün herkesin derdi herkese fazlasıyla yetecek. Böyle bir gün olacak. Hiç kimsenin beklemediği bir anda gelecek.